Bir önceki videoyu kapatırken kafa karıştıran bir soru sormuştum. Eğer ki sürtünme yüzey alanı genişliği ile alakalı değilse neden yarış arabaları için geniş basma alanlı lastikler üretiliyor? Ve çok güzel beyin fırtınası yaptınız, çok güzel cevaplar aldım. Ve de birkaç küçük ipucu ile cevaba çok yaklaştınız. Eğer ki bir önceki videoyu izlemediyseniz tam da burada, bu noktada bip sesi geldikten sonra cevabı vermeden önce bu videoyu durdurun ve bir önceki videoyu izleyin. Fizik kurallarına göre sürtünme kuvveti, yüzeylerin sürtünme katsayısı ve yüzeye uygulanan dik kuvvet ile alakalı. Sürtünme katsayısı da yüzeyin cinsiyle yani pürüzlülüğüyle orantılı. Yani bu sürtünme katsayısı boyutsuz ve skaler bir değerdir. Mesela kışın arabalarımıza neden zincir takıyoruz? Buzun yüzeyindeki pürüzlülüğü arttıramadığımız için lastik yüzeyinin pürüzlülüğünü yani sürtünme katsayısını arttırıyoruz. Bu durumda yüzey alanı ile ilgili hiçbir bağlantısı yok. Ancak buraya kadar söylediğim bu sürtünme kanunları sertlik zirvesinde plastik deformasyona uğrayan malzemeler için geçerlidir. Yani bu polimerler ve elastomerler için geçerli değildir. Polimerler daha yüksek temas basıncında yani daha dar lastiklerde daha düşük bir sürtünme katsayısı gösterir. Ve bu durum geniş lastikler için de tam tersi. Sonuç olarak yüksek bir sürtünme katsayısı yani yüksek bir sürtünme kuvveti daha geniş bir alanla elde edilir. Ve geçen hafta yapılan yorumlarda da yazılmıştı ki bunun başka avantajları da var. Mesela aşınmanın daha geniş bir yüzeye yayılması, yüzey birimi başına gelen ısının daha düşük olması. Yine de FIA'nın kurallarıyla maksimum genişlik belirlenmiş durumda. Çünkü yine mühendislikte optimumdan bahsediyoruz. Ve bu durumda çok geniş lastik de drag'ı arttıracağı için maksimum hızımız düşecek. Bütün bu güzel bilgi dolu yorumlarınız için hepinize teşekkür ederim. Madem bu paradoksu çözdük, gelin biraz lastik çeşitlerine, yarış sırasındaki kurallara ve farklı stratejilere bakalım. Pirelli motor sporlarına girdiğinde yarış için üretilen lastikler için ana fabrikayı Türkiye'ye kurdu, yan fabrikayı da Romanya'ya kurdu. İzmit jeopolitik konumu ile birçok fabrikaya ev sahipliği yaparken ayrıca hem Avrupa hem de Asya'ya yakınlığı ile ulaşımda da kolaylık sağlıyordu. Ancak sonrasında ana fabrikayı Romanya'ya aldılar. Türkiye ise yan fabrika olarak hala daha çalışmaya devam ediyor. Asıl ana yer ise şu anda Milano'da ve burada Ar-Ge ve test gibi çalışmalar yapılıyor. Geçtiğimiz senelerde Pirelli'den hep rengarenk lastikler gördük.
Beyaz, pembe, sarı, mor, mavi, yeşil. Ama son zamanlarda bu mor ve pembe lastikleri göremez olduk. Çünkü Pirelli kuru lastikleri sadece 3 renge indirdi. Ama 5 farklı çeşide ayırdı. Ama bu 5 farklı çeşit yumuşak ya da sert adını her hafta sonu o piste göre almaya başladı. Pirelli aslında bunu sizlerin daha rahat anlaması için yaptı. Ama bana sorarsanız mantıklı olmasına rağmen bence işleri daha da karıştırdı. Ve ben bu video ile umarım size birazcık yardımcı olabilirim. Ve bu videodan sonra pekiştirmek isterseniz F1 Türkiye'nin Instagram sayfasına giderek yazdığım yazıyı okuyabilirsiniz. Lastik konusunda bilmeniz gereken ilk, tek ve en önemli şey şu. Yumuşak hamur en yüksek yol tutuşuna sahipken, yani en hızlıyken, buna virajlar da dahil, en çabuk aşınan lastiktir. Bu yol tutuşu ayrıca arka lastiklerin spin atmadan aracın ivmelenmesi demektir. Ve yumuşak hamur ile daha sert frenleme yapılabilir. Bu da daha geç frenleme, yani virajlarda bazen avantaj demektir. Sert hamur ise daha dayanıklıdır, yani daha uzun süre kullanılabilir ama yol tutuşu daha azdır. Bu söylediklerimi adımız soyadımız gibi öğreniyoruz. Pirelli toplamda 7 çeşit lastik üretiyor Formula 1 için ve bunlardan 5 tanesi kuru zemin için, 2 tanesi ise ıslak zemin için. Orta ve ıslak lastikler ıslak zeminde yarışırken durgun suyu dışarı atmak için gereken sırt desenlerine sahiptir. Çünkü bir yarış pilotu için olabilecek en kötü şey suda kızaklamadır. Yani lastik ile yol arasında bir su tabakasının oluşması, yani aracın etkin bir şekilde yüzdüğü durumdur bu kızaklama. Ve bu büyük ölçüde tutuşun azalmasına sebep olur. Bu nedenle modern yarış lastiklerinde sırt desenleri lastik ile yol arasındaki maksimum teması sağlamak ve lastik yüzeyinden maksimum miktarda suyu çekip atmak için büyük matematiksel hesaplarla tasarlanmıştır. Ve bu yer değiştiren su miktarı saniyede 90 litredir. Yeşil lastik, yani ara lastikler genellikle sürüş yüzeyinin ne tamamen ıslak ne de tamamen kuru olduğu, yani kısmen ıslak durumlarda kullanılır. Her iki durumda da makul düzeyde yol tutuşu için yardım sağlarlar ve bu nedenle pistin yarısında yağmur yağıp diğer tarafında yağmazken kullanılabilirler. Yağmur durumunda daha fazla olukların olduğu mavi yağmur lastiği kullanılır. Lastikteki dişler yola temas ettiğinde bastırma kuvveti ve ağırlık ile biraz daha genişler ve lastikle pistin temasını sağlamak için bu aralarda yeterli miktarda suyu tutarlar. Lastiğin suya dokunan alanı yoldan kalktıktan sonra tekrar daralır ve suyu serbest bırakırlar. Böylece lastikler aracın kontrolsüz bir şekilde kaymasını önleyerek önemli bir güvenlik rolü oynar. Kuru zemin lastiklerine gelirsek eskiden 5 farklı renkte kullanılan bu lastikler şu anda 3 farklı renkten oluşuyorlar. Beyaz, sarı ve kırmızı. Buna ek olarak beyaz ve kırmızının çizgili ve çizgisiz halleri var. Şimdi gelelim karışık kısma. Pirelli bunu bu şekilde sadece testler için ayırıyor.
Beyaz çizgisiz olanın adı C1 bileşeni ve en sert lastik.
Sert olanlar ise hızlı pistlerde kullanılıyor. Mesela Spa, Silverstone, mesela Suzuka ve tabii yumuşağın tersine daha çok sıcak havalarda tercih ediliyor. Çünkü ısınması yumuşağa göre daha fazla zaman alıyor ve yumuşak kullanırsa bir anda ısı çok yüksek derecelere çıkabilir.
Sonrasında beyaz çizgili C2 bileşeni, sarı C3 bileşeni orta hamur, yani aşınma ve hız açısından dengede olan, C4 bileşeni kırmızı çizgili ve yumuşak hamur iken, C5 bileşeni kırmızı çizgisiz lastikler de en yumuşak hamur. Yumuşak hamur genellikle daha çok sokak tarzı yarışlarda, pistlerde kullanılıyor. Mesela buna örnek olarak Monaco ve Singapur'u verebiliriz. Ya da tutuşun daha fazla olmasına ihtiyaç duyulan soğuk havalarda bu yumuşak hamurlar tercih ediliyor. Yani yumuşak hamur çok sıcak havalarda kullanılırsa bu lastiğin sıcaklığı bir anda çok yükseklere çıkabilir. Barcelona'da yapılan testlere göre bir tablomuz mevcut. Burada C2 C1'den 0.8 saniye daha hızlı iken C3 C2'den 0.7 saniye, C4 C3'ten 0.6 saniye ve C5 de C4'ten 0.6 saniye daha hızlı. Bu durumda C1 ile C5 arasındaki toplam fark 2.7 saniye. Ama dediğim gibi bunların hepsi Pirelli'nin kendi içinde yaptığı testler için verilmiş isimler. Ve bu her hafta sonu her pist için değişiyor. Mesela nasıl? Şöyle birkaç tane örnek görelim. Mesela İstanbul Intercity Park için C1, C2 ve C3 seçildi Pirelli tarafından. Her ne kadar C1 ve C2 sert, C3 orta hamur olsa da İstanbul için bunlar C1 en sert hamur olduğu için kullanacak en sert hamur olduğu için beyaz, C3 ise Türkiye'de kullanılacak hamurlar için de en yumuşağı olduğu için kırmızı renk olacak. Mesela geçtiğimiz hafta Soçi'ye bakarsak da Pirelli bu pist için C3, C4 ve C5 bileşenlerini seçmişti. Ve mesela C3 İstanbul'da en yumuşak olduğu için kırmızıyken Soçi'de ise seçilen lastikler arasında en serti bu olduğu için beyaz renkteydi. Aslında Pirelli kafaları biraz daha az karıştırmayı amaçladı ama pek de başarılı olmadı gibi. Peki her takımın kaç lastik hakkı var? Her aracın her hafta sonu için seçilen toplamda 13 adet 13 set kuru zemin lastiği bulunuyor. Ve her pilot toplamda 8 adet yumuşak, 3 adet orta ve 2 adet
sert hamur lastiğe sahip. Ve seçilen bu en yumuşak lastik de son sıralama turlarında kullanılmak üzere ayrılıyor. Formula 1'de FIA'nın koyduğu öteki kural da şu. İkinci sıralama turlarında yapılan en hızlı turda kullanılan lastikleri bu ilk 10'a kalan takım bu lastikleri kullanarak yarışa başlamak zorundalar. Bu yüzden mesela bu hafta Soçi'de Hamilton ikinci sıralama turlarında ilk olarak orta hamur lastikler ile çıktı. Çünkü yarışa orta hamur ile başlanmak istendi. Ancak turun iptal edilmesi ve sıralama turlarının durdurulup tekrar başlatılması üzerine bir sonraki sıralama turlarına kalabilmek için yumuşak hamur lastikler takıldı. Ki bu onun çok da istemediği bir şeydi. Bu durumda da pazar günü yarışa bu yumuşak lastikler ile başlamak zorunda kaldı. Bana sorarsanız birazcık yanlış bir stratejiydi. Çünkü bence orta hamurlar ile bile Q1'e kalabilirdi. Lastikler konusunda bir yeni kural da aslında daha öncesinde uygulanması gereken ancak pandemiden dolayı 2022'ye kalan 13 yerine 18 inçlik tekerler. Denilene göre bu tekerler ile araçlar tur başına 2 saniye yavaşlayacak. Çünkü bu çap artışı ayrıca ağırlığı da arttıracak. Bu tutuşu da değiştireceği için 1-2 saniye bir değişiklik olabilir. Aerodinamik açıdan da avantaj olabilir. Çünkü yeni tekerlerde düşük profilli lastikler kullanılacak. Her ne kadar günümüz trendi bu kocaman çaplı lastiklere doğru gitse de bakalım Pirelli bu konuda neler yapacak. Gelelim son soruya. Neden yarış sırasında lastikleri değiştirmek zorundayız? Çünkü Formula 1 yarışlarında lastiklerin ortalama 200 kilometre kadar gidebildiğini söylemiştik. Lastikleri değiştirmek zorundayız çünkü birincisi aşınmadan dolayı. Yani bir süre sonra lastiğin dış yüzeyi artık tamamen yok olmuş oluyor. Ya da ikinci sebep ise termal bozunum. Yani lastik artık o kadar fazla ısınmış oluyor ki tutuşu kaybediyor ve değiştirilmesi gerekiyor. Hangi lastiği takacağımız tabii ki de o anın şartlarına, hava durumuna ve de stratejiye bağlı. Ama başta yumuşak ve sert hamurda söylediğimiz farklılıklar gibi daha hızlı gitmek ama daha az sayıda turda mı kullanmak? Yoksa bu tur başı ortalama 2 saniye daha yavaş gidip daha uzun süre pistte kalıp pit stop'a daha geç gelmek mi? Evet, yine burada ortalama pit stop süresi, lastik değiştirme zamanı, öndekiyle arasındaki fark, arkasındakiyle arasındaki fark, çıkınca kimin önüne çıkacağı gibi bir sürü etken var. Bunları anlatmak da başka bir videoya kalsın artık. Peki siz hangi Pirelli lastiklerini tercih ediyorsunuz? Hangisi daha az karışık? 5 farklı renkli rengarenk Pirelli lastikleri mi? Yoksa 3 farklı renkle işi daha basit tutmaya çalışan Pirelli lastikleri mi?